Yani deprem altı Şubat'ta e, oğlumu kaybettim. Yani bir anlık e, otuz saniyede ne yapacağımızı bilemedik tabii. E, oğlumu kaybettim.
Peki abi
Onun acısını yaşıyorum. Beni üç gün sonra çıkardılar enkazdan. E, oğlumun da dördüncü, beşinci günü on altı yaşında. E, futbol aşığı. Yani Hatayspor'un maçlarına sürekli giderdi, deplasmanlarına da giderdi. O yüzden Hatayspor'un kaşkolu burada. Hatta o gün deprem günü de e, Hatayspor son dakikada bir gol attı.
Christian Atsu'nun golü.
Evet, Christian, o da rahmetli oldu. Ona da Allah rahmet eylesin. E, ona forma sözü verdim. Oğluma forma sözü verdim. E, gittik aldık ama giymeye kısmet olmadı. Başucuna koydu, yarın okula giyeceğim dedi ama okulda olmadı tabii bu arada. Bitmez. Ben haftanın iki günü mezara geliyorum. Ben haftanın iki günü mezara geliyorum. Yani bitmez. Bu acı ömür boyu bitmez artık. Yani yaşıyoruz. Bir şekilde hayatımızı yaşıyoruz ama herkesin acısı. Burada her ailede bir acı vardır. Her ailede bir acı vardır burada.
De, yaşadığımız kızımızla, oğlu, torunlarımı çıkarana kadar alnımızın çadı bir türlü çıkaramadık. Sonunda üç gün benim torunum, üç gün seslenerek çıkaramadık içerisinde, içeriden. O kadar ses bağırdı, çağırdı, bir türlü çıkaramadık. En sonunda, en sonunda çıkardığımızda üçü de sen sağ ol vefat etmiştir. En sonunda işte buralara gömdük işte, başka bir şey yok. Ne yapalım? Allah cümleten şehitlerimize rahmet kıla canlarına. Rahat yatıra, cennet mekanları olsun. Peygamberimize komşu eyleyekenleri ya Rabbi. Amin. Ne ismi? Esentepe'de. Esentepe'de yıkılmıştı o da. Aşağı.
Enkazı kaç e, saat kaçta buldunuz?
Enkaz, enkaz zaten sabah dörde bile olduktan sonra gelip yetiştik ama ancak iki gün sonra çıkarabildik çocukları. Tabii zor, huzur tabii kolay mı? Bugün kızını, iki torunu kaybeden bir şahıs nasıl üzülmesin, nasıl yanmasın, ciğeri yanmasın. Bütün ümmeti Muhammed'in canına rahmet kıla ya Rabbi.